Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz birlikte. Yukarı çıkıyoruz. Evet. Sonra kaydıraktan kayıyor.
Telefonu kırma da geç. Kanka ben video çekeceğim. Çek. Panorama çekeyim mi? Panorama. Hatta normal çek be. Ben önüne gideyim, sen benim arkama gel.
Kayıyoruz. Bakın. İşte kayıyoruz.
Gayet rahat.
İşte kaydık. Çok güzel bir şey. Koşun. Geri çıkacağız. Eğlenceli. Bir şey. Bu. Burası Kayseri. Evet. Çok güzel yer. Tamam.
Dur abi dur. Dur abi dur. Abi dur. Lan dikere geliyor. Bak geliyor. Oğlum şöyle bacağını kırıyor.